Başka telefon yoluyla da ulaşabilirsiniz. Hocalarıma hoş geldiniz şöyle. Hocam hoş geldiniz.
Bulduk. Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz. Hocam bugün birçok güzellik yapacağız. İnşallah mesajlar falan da var. Onları da okuyacağız. Ama şöyle biz gelen hocalarımızı, gelen konuklarımızı sağdan başlayıp sünnet olduğu üzere sağdan takdim ettiriyoruz. Herkes kendi lisanıyla kendini bir anlatıyor. İsterse Recep Tayyip Erdoğan olsun. Geldiği zaman ona da soracağız. Geçen birisi öyle yazmış. Hocam herkese soracak mısınız diye. Başbakan'a da sormaz artık. Herkes biliyor canım ama hocalarımızı bir tanıyalım kendi lisanından. Buyurun hocam.
İsmim Yüksel Eroglu. Zonguldak Karadeniz Ereğli doğumluyum. Bursa'da görev yerim, memleketteki, Türkiye'deki görev yerim Bursa. Yıldırım, Ertuğrul Gazi Merkez Camii. Buraya da 1,5 sene önce Diyanet İşleri Başkanlığımızın görevlendirilmesiyle Dortmund Atip E Sultan Camii'ne atandık. 1,5 yıldır burada görevliyiz.
Evet hocam. Zonguldak'tan da izleyicilerimiz var. Bir kardeşim var özellikle diyor. Haftada bir televizyon izliyorum diyor. Onda da bu programı izliyorum. Dedim artık şans mı desek, kör talih mi desek. <laughs> Kardeşime böyle bir program denk geliyormuş. Haftada bir televizyon izliyorum. Ona da inşallah selamlarımızı göndeririz.
İnşallah selam olsun.
Hocam hoş geldiniz.
Evet. Sağ olun.
Sizi de tanıyalım şöyle bir.
İsmim Halil Arik. Buradaki görev yerim Dortmund Menge'de. Mevlana Camisi'nde görevliyim. Türkiye'deki görevimiz Bursa'nın Osman Gazi ilçesinde görev yapıyoruz. Bizim buradaki maceramız 2007 yılında başladı. Öncesinde 2 yıl kısa dönemimiz olmuştu. Akabinde 2010 yılında Dortmund Menge'de de efendim göreve başladık. Seneye 2015 7. ayda görevimiz bitiyor. Ve sizlere de başarılar diliyorum. Teşekkür ediyoruz.
Eyvallah hocam. Ya Diyanetimizin eleştirdiğimiz tek noktası bu. Tam hocalarımıza alışıyoruz. Bulduk, kaybettik oluyor. Yani o noktayı da işlemek lazım.
Evet.
Gelen hocalarımız, biz buradan bir hocamızı uğurladık. Hüngür hüngür millet. Yani
Evet.
Allah'tan reva değil bu. Hocalarımıza tam cemaat kaynaştığı anda hocalarımızı gönderiyoruz. Hocam sizi de tanıyalım.
İsmim Aziz Altın. 1963 Düzce doğumluyum. İstanbul Beyoğlu'nda Kazancı Ala Camii'nde görevli iken 2009 Ağustos'unda Dortmund Huckarde Osman Gazi Camii'ne İmam Hatip olarak başladım. İnşallah Teala Ağustos'un 12'sinde de tekrar Türkiye'ye döneceğiz nasip olursa.
Avrupa bize çok şeyler kazandırdı. Bazı şeyleri anlatmakla olmuyor, yaşamak gerekiyor. Yaşadık, geldik, gördük, gidiyoruz. Kalan arkadaşlara başarılar diliyoruz. Sizlere de bu programınızda üstün başarılar diliyoruz.
Allah razı olsun. Gurbetten Sıla'ya gidiyorsunuz.
Evet.
Gurbetten Sıla'ya gidiyoruz, evet.
<laughs> Şimdi alıştırmasını burada yaparız hocam. Gurbetten Sıla'ya nasıl olsa biz de her hafta bir gurbetten Sıla'ya gidiyoruz bu program vasıtasıyla. Çok güzel köprüler kuruldu. Hamdolsun gönül köprüleri kurma niyetimizdi. Onu da başardık. Çok güzel şeyler geliyor. Hatta Başbakanlıktan işte Başbakan Müşaviri Saadettin Kılıç Bey telefonla katılmıştı. Burada dedi Başbakanlıktan izliyoruz. Oradan dedi çok güzel sunumlar yapıyorsunuz. Oradaki hocalarımızı buraya aktarıyorsunuz. Kanalın da çok o yönden büyük görev yaptığını şahidiz. Bizler sade vesileyiz.
Evet.
Ne yapalım hocam? Aynası iştir kişinin, lafa bakılmaz diye bir söz var.
Lafa bakılmaz.
Biz şimdi sizden hemen şöyle o güzel seslerinizden ilahiler alalım. Öyle dedik insanlara şimdi arada muhabbet de ederiz.
Alalım.
Ama şöyle bir başlayalım. Neyden başlayalım?
Segah'la başlayalım.
Recep hocam da yerini aldı bu arada.
Recep Hocam da almış yerini.
Karşıya mı geçelim?
Tabii o da daha herhalde.
Sizleri şöyle alalım hocam. Sehpayı öne alalım. Böyle güzel bir ilahi.
Ben siz mikrofonunuzu alabilir miyim? Hani gelecekti ama.
Tabii hocam.
Evet. Halil hocam. Bir tane yeterli herhalde yoktu.
Evet. Bize yazmaya devam ediyorsunuz sevgili seyirciler.
Şöyle geçelim. Öbür tarafa geçmek benim.
Facebook adresinden yazarsanız daha kolay ama gurbetten sılaya @kanalavrupa.tv'de de mail atabilirsiniz.
Kaplamasın ama o da ya.
Bir tane çok enteresan bir mail gelmiş.
Bu senin mi?
Onu da biraz sonra paylaşacağım sizlerle. Şimdi hocalarımızdan güzel bir ilahi dinleyeceğiz. Segah ilahi değil mi hocam? Yok.
Bilemiyorum, o arkadaş da belki çekmek isterse.
Yok hocam, böyle iyidir.
Buraya gel istersen.